Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Hemen savaşa bastım. Şimdi daha güçlü bir saldırı için kartlarını birlikte kullanalım diyor. Dev at diyor sanırım. Şöyle koydum. Böyle okçular at diyor. Bir şeyler attı böyle. Değişik bir şeyler. Şu an gidiyor. Aha. Alev topu gibi büyüler doğrudan hasar verir diyor. Endişelenme, kendi birliklerine hasar vermez. Ne yapacağım? Alev topunu. Bunlara mı vuracağım? Herhalde bunlara vuracağım. Attım. İyi. Şu ölmedi. Tamam. Öldürdük. Yine değişik şeylerden attı. Evet. Kıracak mıyız kuleyi? Ve kırdık. Gerçi bu sanırım eğitimci. Yani bir şey yap olmuyor. Tamam dedim. Şöyle ikili bir sandık geldi. Mini Pekka'ya bir şey geldi. Adım ne olsun? Adım Oyuncu. Tak. Savaştım. Rakibine doğru kartla dönüş yap derken dev attı adam. Bunun dev olduğunu biliyorum. Mini Pekka deve karşılık vermek için harika bir seçimdir. Şu mu Mini Pekka? Attım Mini Pekka'yı. Gidiyor. Vuruyor. Bu dev Mini Pekka'ya hasar vermiyor ama. Neyse. Oo, şuradaki karta vurdu. Kuleye gidiyor. Kuleye gidiyor. Kuleye kalan hedeflerini yok et diyor. Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu attım. Şunu da attım. Ve değişik şeylerden atıyor. Bu maçtan sonra bunların adına bakacağım. Dur, şunu atacağım. Alev topu. Şunu hala anlamadım ne. Alev topuyla işini bitirdim. Tamam. Güzel. Eğitimci Memo. O ne? Neyse. 3. Okçulara yükseltme geldi. Yükseltme sanırım bunlar. Bu ne? Aa, seviyesini yükselttik. Dur, bunu yükselteyim.
Bu ne? Burası neresi? Yeni diyor. Tamam. Ha, bu neymiş? Goblinler. Tamam. Adı Goblinlermiş. Artık buna Goblinler diyebilirim. Tamam. Yine savaşalım. Aha. Bu sefer gerçek oyuncu geldi. Şöyle şunu ve şunu atayım. Mini Pekka ve Slasher attım sanırım. Bir de buna minyonlar. Dur şuraya minyonlar attım. Mini Pekka'yı durdursunlar diye. Bak Mini Pekka orayı yendi. Minyonlar. Ne yapıyorsunuz? Şuraya şöyle şövalye attım. Oklar da atayım. Okçular attım şuraya ama şövalye onu durdurur mu? Abim şaka yapıyor. Aha adam slasher attı. Ama ben de alev topuyla işini bitiririm. Dur, bu ne? Aha emoji. <laughs> Ha. Abi yapma. Aha emoji atıyorum. Attım tekrardan. Aha git şövalye öldür onu. At emoji at. Emoji at. Bu emojiyi çok sevdim. Arkadaşlar az önce şey kapandı. Video. O yüzden kesildi. Bakalım yükseltme var mı? Yok sanırım. Tekrardan savaşa tıkladım. 51 kupa diyor. Tamam. Şimdi dev okçu. Taktik iyidir. Şövalye de atayım arkaya. Aha şuraya da battı. Allah. Minyonlar. Minyonlar durur mu onu? Durur. Minyon. Saldır minyon. Şurayı yendik. Ama dev de orayı yenecek. Ve yendik. Bu kolaydı.
Şimdi bir yıldız slasher'e şey geldi. Yükselilebilir. Şöyle yükseltelim. 5. seviye canı falan arttı. Tamam. Şimdi seviye atladın. Deste slotu açıldı. Kral Kulesi'ne can ve hasar geldi. Arkadaşlar az önce ben yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Fark etmedim. Biraz kupa yükselttim. Bir maç. Şöyle bana goblinler, goblin kafesi, goblin kulübesi ve mızraklı goblinler çıktı. Tamam, hemen savaşı tıklayalım ve yeni bir şeyimize başlatalım. Şimdi hemen şu ve böyle. Ben de emoji atıyorum. Milyon. Tamam. Şimdi mızraklı goblinleri atıyorum. Aha. Mızraklı goblinler çünkü şöyle. Bakın. Gördünüz mü? Uzaktan vuruyorlar. Özür dilerim bu aksaklık için. Tamam. Kurduk kuleyi. Bakın bundan attı. Bundan mızraklı goblinler çıkıyor. Onu söyleyeyim. Yok. Bunu atmayacağım. Dev atacağım. Ki dev, şunu öğrendim. Sadece kuleleri vuruyor. Hani az önceki bu goblin kulübesi gibi. Ve şuradaki kuleler gibi sadece kulelere vuruyor. Ben minyonlar attım ki minyonlar şey. Hadi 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 hadi. Mızraklı goblinler. Ah ya, hayır ya, hayır ya. Hemen bir şövalye atayım ki. Şimdi abi Mini Pekka şövalyeyi alıyor ama minyonlar onu durdurabilir mi? Durduram. Aha. Hayır, bu yukarı vuruyor, bu yukarı vuruyor. Hayır hayır hayır. Dur, kafasına mini Pekka attım. Bak. Okçular. Ay okçuları yakın mesafeye attım ya. Çoğun canı gitti. Hemen. He, yok. Goblin kulübesi atmam gerek kalmadı. Emoji. Ya. Tamam. Bravo dedim. Şimdi al. 600 altın geldi. Güzel. Savaş.
Hemen şöyle, şöyle ve şöyle. Şöyle. Bence güzel bir kadro. Hayır. Minyon. Attım ki minyon daha iyi durduruyor. Çünkü minyon havadan vuruyor. Sadece goblinleri bir şey yapamaz ki minyonlar. Yaptılar. Ama bunlar iki vuruşta gidiyor ya. Dev atacağım. Şu okçu ve dev çok iyi ikili. Dev atarsa goblin kulübem var. Goblin kulübesi ve Pekka. Devi sakın tek başına göndermeyin yoksa böyle avlanır. Bakın, bir sürü birlik var orada. O yüzden dev gönderebildim. Şimdi ben de arkadan mızraklı goblinler attım. O mızraklı goblinlere çevrildi. O sırada ben de kuleye aldım. Tamam. Şimdi şu Pesroel ne? Pesroel 7. kral seviyesinde açılır. Burada bir şey diyor. He, koleksiyonda. Ne var koleksiyonda? Şu. Ne var burada? Tamam, ne var burada şimdi? Ne vardı? Hemen. Ya çok az emojim var. Minyondan attım. Oo, minyon. Şu okları tam zamanında. Evet. Hayır, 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 hayır. Neyse ki bir tane minyonumuz hayatta. Hemen mini Pekka. Şu okçunun yaşaması... Ay, okçuya vurma, okçuya vurma, okçuya vurma ya. Ben de mızraklı goblin atarım. Bence kuleyi alırız. Adam saldı sanırım. Saldı mı? Salma. Saldı mı? Saldı. Yani alev topunu yaptım. Kötü bir duruma karşılık olarak attım. Hayır! 22 can ya.
22 ne ya? Şövalyeyi elini savunur şövalye. Yendik, yendik, yendik. Tamam. Şimdi bu ne? Aha, sandık. Goblin kulübesine şey geldi. Oklar. Bunları ilk defa gördüm. Bu ne? Yeni bir şey. Kemik çukuru. Aa, bu kartlar mı açılacak? Der mezar taşı. Valkür. Tamam. Ne var burada koleksiyonda? Yine bir şey var. Yok, koleksiyonda bir şey. He, şu. Burada bir sürü kart var. Oo, burada bir sürü kart var. Üç silahşörler falan var. Golem. Neyse, bunları sonra bakarım. Hemen savaş girelim. Çünkü vaktimiz kısıtlı. Yanlış attım. Çok sessiz kaldım. <laughs> Niye o kadar sessiz kaldım? Okçularımı yok etti. Bakın. Attım bunu ama iksirim bitti. Aa, bombacı attı. Bombacı mı bu? Aa! Şövalye atayım. Bu sayede bunları durdururuz. Durdurabilir miyiz? Durdururuz. Durdurduk tamam. Bir dakika şimdi. Şunun 8 olmasını bekleyeceğim. 5 artı 3 8. Bak ona bir şey atmam. Şimdi ona bir şey atmam çünkü onda şey çıkacak. Ben hemen şunu attım ve şunu attım. Bu sayede mini Pekka'yı. Şunun için hemen minyonlar atayım. Çünkü minyonlar bunu durduruyor. Güçlü minyonlar. Gidin. Ama minyonların saldırısı çok düşük. Aha, ana kulemi açtı. Çok çok büyük bir hata yaptın tostum.
Goblinleri at. Tamam. Dev attım şimdi. Devi neyle durdurur? Devle. Aynen. Dev devle durduramaz. Okçular köşeye. Okçu vur. Güzel. Aha, erken attın. Ay, erken atmamış. Erken atmamış. İşte erken atmamış. Alev topunu atacaktım, atmadım. Atamadım. Bravo. Tamam. Tamam. Yeni arenaya ulaşıldı. Kemik çukuru. He, kemik çukuru bu. Neyse dur, ben niye oraya girdim? Tamam. Şimdi. Başarım kilidi açıldı. Başarım kilidini açtım. Biraz geriden atıyorum okçu çünkü önüne dev atacağım. Bakın şöyle. Ay, yanlış atıyordum az kalsın. Abi kuleye vuramadan öldü dev ya. Mini Pekka. Ve kuleyi aldım. Okçular attı. Hemen minyonlar atıp dikkatlerini dağıtacağım. Şövalye atmasaydım keşke, şövalye bunu durduramıyordu. Şöyle şuraya mızrak goblinler attım. Bu sayede <laughs> yok. Onu kule durdurur. Şöyle okçular atayım. Şimdi 4 şeyimiz olmalı, iksirimiz sanırım. Çünkü her an dev atabilir. Hemen minyon. Şövalye atacağım. Şövalye. Ol dev. Devi bomba attım. Şimdi adam bir tane goblin bile olsa onu durdurabilir. Aman olacak goblin. Öldür onu, öldür öldür. Öldüremedi.
Oo, bak şimdi. Bir atak yapsın ona göre. Yap artık. Tüm gücümle saldırıyorum. Tüm gücümle saldırıyorum. Tüm gücümle. Saldırın. Her türlü yeneceğim çünkü ben bir kulesini yıktım. O kulemi hala yıkamadı. Emoji. 6 tane mızraklı goblinden 3 mızraklı gobline düştü. Ve 1 emoji. Bravo. İyi oyun. Tamam. Şimdi seç. Bombacı mı, iskelet mi? İskeletler güçsüz gibime geldi. Bombacı daha güçlüdür bence. Bir dakika, iskeletlere bakacağım. Güçlüyse yandım. İskeletler neymiş? Ha, 3 tane iskelet çağırıyormuş ki iskelet de tek vuruşta ölüyor ama neyse. Bombacı kullan. Ben bunu çok zor bir karar. Minyonlar yerine aldım. Zaten havaya vuran okçu var. Mızraklı goblin var. Hemen şunu yükseltelim. Şimdi şunu yükselttim mi 5. seviye oldu. Şimdi hızlıca kupa kasıp üst kupalara çıkacağım. Şimdi onu kart atmaya zorladım. Yoksa hayır. Hayır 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 hayır. Kuleyi yıktık. Mini Pekka attım. Çünkü onu mini Pekka durdurur. Bombacıyı deniyorum. Ben seçemiyorum. Goblin kulübesiyle kart atarsa diye. Hadi. Nasıl bir şeymiş? Güçlü. Bomba atıyor. Şimdi elimde şövalye var. Şu. Hoppa. Hoppa. Şu mızraklı goblinler pek mini Pekka'yı oyalamak için çok iyidir. Full goblin attı bu.
Şimdi pek durdurur mu? Çok rahat durdurur. Hemen şöyle bunu attım ki. Hayır. Hayır, bu vuruyor. Hayır. Yanlış attım. Yanlış attım. Bakın şimdi ne yapacağım. Gitsin o, gitsin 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 gitsin. Hop. Evet, yolunu değiştirdi. Kim alacak? Benimki aldı. Mini Pekka. Bombacıyı koruyor. Rum diyecektim. Devam. Hop. Şöyle. İki kat iksir geldi. Oyaladı ya. Şimdi abi gene mi aynı şey? Mızraklı goblinler. Artı okçu. Hayır. Hayır. Şövalye. Şuraya da hop. Abi onu yeniyor. Yeniyormuş. Ah tamam, dev alır onu. Aldık. Bravo. Tamam. Şimdi anket var burada. Birkaç soru yanıtla 3 şanslı hediye kazan. Anket tamamlamak yalnızca bir dakika sürecek ve Clash Royale gelişmenize yardımcı olur. Evet. Tamam. Hop hop. Şu şeyi çok seviyorum. Dev. Tüm birimler deve saldırıyor. Okçular birimleri öldürüyor. Hayır, işte bunu hiç sevmiyorum. İlk saldırıda kuleyi kıramazsan çok kötü oluyor. Onu şey durdurur değil mi? Yok, ona mini Pekka mı atsam, atmayacağım bir şey. Erkenden şunu öldürelim. Öldüremedik. Hiç kart atmıyorum. Hiç boşuna şey çıkmasın. Goblin. Sonra şunu, o mezarlık attı. Mezarlık mı bu? Mezarlığa benziyor. Mezar taşıydı. Heh, bak şimdi çok akıllı bir şey yaptım. İçinden sınırsız goblin çıkacak.
Dev. Şuraya git dev. Şuraya git dev. Gitme. Dev aldı orayı ya. Aldı aldı. Hadi eğer ya. Şimdi şu kuleyi kıralım diyeceğim. Şey attı. Ona ne atılır? Ha yok. İyi oyundu yazdım. Şimdi. Ne hiç yükseltme var mı? Tamam. Bu maçtan sonra çıkıyorum. Son maçımız. Hadi bana da kart atma görelim. Atmadı. Attı. Şimdi. Tamam, o kuleyi aldık. Değil mi? Aldık aldık. Yok. Hayır. Şimdi kartını atmaya bekleyeceğim. Kulübe attım. Ve bir dakika. Bombacı. Tekrardan. Goblin kafesi. Adam full goblin oynuyor. Şurada kaç tane mızraklı goblin oldu? Of. Orada kaç tane mızraklı goblin var? Hepsini yok etti. Goblin kulübesi attım. İki iksire bombacı.
Hadi. Dev her türlü vuracak. Ama ikimiz de dev attık. Yani okçular onu boş ver. Emojiye. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hemen şu sandığı alalım. Görüşürüz.